Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 1 Temmuz haftasında Oğlak Burcu ve Yükselen Burcu Oğlaklar. Bakalım bu hafta Oğlak Burçlarında tarot kartları bizlere ne mesajlar verecek? En çok da kanalıma abone olanlarımın benden alması gereken mesajı ayrıca niyet ediyorum. Tarot kartları bir fal değil, bir kehanet kartları da değil. Bunlar bir oyun kartları, bir enerji okuması. Siz de bu güzel enerjiyi bizlerle birlikte ortak olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Bakalım Oğlak Burçlarında kartlarımızın mesajı. Oğlak burçlarında da mantığınız bu hafta çok fazla mantıklı hareket edebilirsiniz. Duyguları bir kenara atabilirsiniz. Yalnız bazılarınız sevdiğiniz kişilere karşı inciltici, kırıcı davranışlar yapabilir. Hatalar da yapabilir ve bu hatalardan pişmanlık olabilir, pişman duyabilir. Bu yüzden de vicdan azabı çekebilirsiniz diyor size. Uykularınızı dahi kaçırabilirsiniz diyor. Buna dikkate alın derim. Hastalıklarla ilgili uğraşlarınız varsa, baş ağrılarınız varsa bu hafta da bu olabilir diyor size. Bir uğraşmalar ama en çok da bir vicdan azabı, bir keşkeler gözüküyor Oğlak burçlarında. Haftanın geneline baktığımda da ani gelişen olaylar var gözüküyor Oğlak burçlarında. Yine de sevdiğinize karşı kırıcı sözlerden dikkatli olun biraz. Etrafa sert tavırlı davranışlarda da bulunabilirsiniz. Biraz hayli, biraz gergin bir öfke kontrolü patlaması da olabilir Oğlak burçlarında. Bir anlaşmazlıklar, bir yıkım enerjisi var çünkü. Evli olanlar da dikkat etsin derim. Çünkü partneriniz de aynı şekilde diyebilirim. Bir kıvılcım yeter patlamaya gibi, ikisi de patlama noktasında diyebilirim. Mahkeme ile alakalı işlerinizde de güzel haberleriniz var. Bazılarınızı da artık ayrılmış olanlar, mahkeme süreçleri devam ediyorsa artık bu süreçleri sonuna geldiğini ve bununla ilgili de sizin aleyhinizde güzel gelişmeler var gözüküyor. Hayatınızın sınırlarını, kontrollerini çiziyorsunuz ama olayları daha farklı yönden bakmanızı istiyor aslında kartlar size. Bir inzivaya çekilme var ve bazı sorunları da aslında tekrar etmesi var Oğlak burçlarında. Bazı sorunları tekrardan karşınıza çıkması ve hali hazırda bu sorunlara daha bir çözüm üretilmemiş gibi. Bu yüzden de kimseyle görüşmek istemiyor olabilirsiniz. Parasal yönden de problemler yaşıyor olabilirsiniz. Veya aile büyüklerinden de, yani sevdiğiniz insanlardan destek alma ya da sevdiğiniz insanlara destek verebilirsiniz diyor.
Bir yıkım, bir değişim dönüşüm haftası Oğlak burçlarında. Hastalığınızla ilgili sorun varsa bunların düzelmesi ama bir vicdan azabı, bir hatalarınızdan ders çıkarma, bu gibi olaylar da olabilir Oğlak burçlarında. Çünkü etrafınızda çok sert tavırlar, davranışlar asabi olaraktan gözüküyor. O yüzden de olaylara daha farklı yönden bakmanız, kendi hep ben, hep ben dememeniz gerekir diyor size. Uzaktan beklediğiniz güzel haberler var. Sevinçli olaylarınız var. Bu şekilde şuradaki kartlarım düştü, onları bir alayım. Bakalım diğer kartlarımız bize neler söyleyecek Oğlak burçlarında. Bir kere aslında çok insan canlısınız ve etrafınızdaki insanlar da sizi çok fazla seviyor. Ve paylaşım, hani kendinizi izole etmektense tek başınıza kalmış gibi bir his var açıkçası. Aslında sevdiğiniz kişilerle de paylaşımlar yapabilirsiniz. Sıkıntınızı anlatsanız iyi olur diyor. Kilit. Kalbini kapatmak, duygularını gizli yaşamak, içinden geçen hisleri saklı tutmak demiş. Yani içinizden geçen hisler çok fazla. Bazı şeyler bir bitişte ve yeni bir başlangıçlar var ama duygularınızı net ifade edemiyorsunuz, sevdiğinizi dahi söyleyemiyorsunuz gibi. Zihninizde hala bazı eski inanç ve kalıpları ve negatif düşünceleriniz var. Bilinçaltındaki olumsuz düşünce kalıplarını fark et ve temizle, karamsarlığı bırak diyor. En azından kartlarımıza karamsarlığı bırakıyorsunuz gözüküyordu. Evet, buradan da bir kart alalım. Aşk, senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka ve sevgiye güven. Yeni bir aşk çok yakında. Mevcut ilişkinde yeniden alevlenen tutku sayesinde sevgi vermeye ve almaya açık ol. Romantik şekilde kendini ifade etmekten geri çekinmemen gerekir diyor size. Katina'dan da bakalım. En sonunda bu aşkın değerini bileceksiniz diyor. Bakın burada da keşkeler, vicdan azabı vardı. Aile bağlarına önem vereceksiniz bu hafta. Ve aşkın değerini bileceksiniz diyor. Ya Ayrıldıktan sonra kıymetini bileceksiniz. Aileden biri yüzünden çift arasında sorunlar var ve bu sorunlara çözüm bulmanız gerekir diyor size. Çözüm bulabilirsiniz diyor. Çocuk sahibi olmak isteyenler mutluluk, hayırlı haberler ve biraz da merhamet edin diyor bu hafta. Bir çocuk sahibi olmak isteyenlerde de bir çocukla ilgili haberler, bebekle ilgili haberler de alabilirsiniz Oğlak burçları. <coughs> O kadar duygularda yoğun çıktınız ki enerjim düştü. Yine bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.